Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün özel bir beslenmeden bahsetmek istiyorum. Sporcu beslenmesi. E, sporcu derken tabii ki bütün atletlerden bahsetmek istiyorum. E, bütün e, tarım, e, takım sporlarından bahsetmek istiyorum. Kişisel sporlardan bahsetmek istiyorum. Sporcu beslenmesi çok önemli. Bütün spor akademilerinde zaten özel beslenme programları, özel beslenme e, profesörleri, her, her şey var. Fakat e, bizim ülkemizde uygulananlardan e, biraz yanlışlıklardan bahsetmek istiyorum. Bir kere sporcu derken veya atlet derken yaş grubuyla fark etmemiz lazım. on dört on sekiz yaş grubu, on sekiz yirmi dört, kırk yaşları ve daha da ileri yaşlar olarak bunu ayırt etmemiz lazım. Sporcu derken hanımlar, kızlar ve erkeklerden de ayrıca değişik olarak beslenme olduğunu belirtmek istiyorum. Özellikle kızlarımızda biliyorsunuz filenin sultanları, gururumuz, şanımız, şöhretimiz olarak mesela kız sporcuların bire, bireysel dalgıçlarımız da var, tekvandocularımız da var, işte tenis oynayanlarımız da var. Bütün bunların beslenmesi erkeklerden çok farklıdır. Çünkü biliyorsunuz aylık dönemlerde çok fazla kan kaybedilir ve de bu hanımlarda, bu kızlarımızda hakikaten demir eksikliği çok fazla gözüküyor. Demir eksikliğiyle beraber halsizlik çok fazla gözüküyor. Demir eksikliği hakikaten halsizlik yapıyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz her sporda, her atletizm müsabakasından sonra, koşulardan sonra veya futbol maçından, basketbol maçından sonraki olaylarda, her sporda vücutta mikro yırtılmalar oluyor adelelerimizde. Ve bu mikro yırtılmaların tamiri için demire ihtiyacımız var ve sağlıklı beslenmeye ihtiyacımız var. Yani yalnız maçtan önce ve yarışmadan önce beslenme önemli değil. O halde bütün sporcularımızın yaşına ve başına göre, hakikaten ihtiyacına göre, hanımlar daha özel tabii ki, bir daha vurgulamak istiyorum. Çok e, sağlıklı beslenmeleri, çok rutin bir şekilde hayatlarını geçirmeleri lazım. Uyku çok önemli. Antrenmanlar çok önemli. Antrenmandan önce beslenme ve antrenmandan sonra beslenme çok önemli. Yani şunu demek istiyorum, yalnız yarışmada veya yalnız maçlardan önce beslenme, ondan sonra beslenme önemli değil. Yani bir yaşam biçimi olması lazım bu beslenmenin. Tabii ki en başta ne geliyor? Biliyorsunuz ki vücudumuzdaki mikro yırtılmaları önlemek, yapılanmayı sağlamak için sağlıklı amino asitler, sağlıklı proteinler ve de Sağlıklı ve doğal yağlar ve mineraller geliyor. Her egzersizden sonra, her antrenmandan sonra veya her maçtan sonra biliyorsunuz müthiş terlemeler oluyor ve bu terlemelerde vücut elektrolit kaybediyor. Yani tuz kaybediyor. Yalnız tuz dediysek sodyum klorür değil. Bütün elektrolitler kayboluyor. Onun için bunları e, maçtan önce, antrenmandan önce ve de gün boyu e, hakikaten vücudumuza sokmamız gerekiyor. En başta da kristal kaya tuzu geliyor. Bilhassa maç sırasında veya maçtan önce kristal kaya tuzunu ağza, ağzımıza alarak emersek, e, emilirse çok faydası oluyor. Bunun yanında bir de D vitamininden bahsetmek istiyorum. D vitamini performans için çok önemli. Bunu nereden biliyoruz? Ee, işte demir perde gerisinde ve Çin'de ki bütün atletlerin veya bütün işte pimpon oyuncuların altın madalya almaları olimpiyatlarda çok büyük sorun oluyordu. İşte Batı ülkelerine karşı, özellikle Amerika e, sporcularına, atletlerine karşı. Bunun bir türlü anlaşılmıyordu. Neden oldu? Katiyen anlaşılmıyordu. Sonra demir perde yıkıldıktan sonra, Sovyetler yıkıldıktan sonra anlaşıldı ki, görüldü ki D vitamini çok önemli. Ve bu atletlere eğitim sırasında, antrenman sırasından önce çocuklara ultraviyole B lambasıyla ışın veriyorlar. Yani bir ultraviyole B lambası, fotoğrafları da var. Google'dan bulabilirsiniz, Google Hazreti'nden ortaya koyuluyor ve etrafında çocuklar gözleri kapalı olarak vücutlarına ultraviyole B veriliyor. Ultraviyole B ne yapıyor? D vitaminlerini yükseltiyor. Yapılan her egzersizde, her sporda, her yarışmada, her koşuda ne aklınıza geliyorsa, kayakta, dağcılıkta biliyorsunuz D vitaminin düşük olduğu gösterildi. Ve yapılan araştırmalarda en önemli iki bin ikide Sports Medicine denilen mecmuadaki bir araştırmada hakikaten bu D vitamini egzersizden önce ve egzersizden sonra çok düştüğü gösterildi. Onun için performans için hakikaten D vitaminleri çok önemli. Yiyeceklerle de alınabilir ve, ve senede iki kere mutlaka bu öneriliyor sporcuların işte bir ilkbaharda bir de kışa girerken D vitaminlerini kontrol edip ona göre mutlaka D vitaminlerinin yükseltilmesi öneriliyor. D vitamini tabii gün ışığı vitamini ama kuzey ülkelerinde biliyorsunuz, işte Rusya'da biliyorsunuz uzun süre kışlar karanlık geçiyor. Onun için ultraviyole B hakikaten yok. Onun için bunu araştırmışlar ve akademilerde bunu gençlere ve çocuklara uyguluyorlar. Bunun karşılığında Afrika'da yetişen atletlerimiz her dakika güneş altında oldukları için çok büyük performans gösteriyorlar biliyorsunuz, bilhassa e, e, koşularda, işte yarışlarda.
O, bu bakımdan D vitamini çok önemli. Peki yiyeceklerden D vitamini tabii nasıl alırız onu da söylüyorum. E, kelle paça, kemik suyu mutlaka verilmesi lazım e, sporcularımıza, yarışmacılarımıza. Ve tabii ki yumurta en başta. Çünkü amino asit çok önemli. Yumurtadaki, yumurtanın beyazındaki dokuz esansiyel amino asit çok önemlidir. Ama amino asitlerin kullanılması için, yani amino asit proteinlerin yapı taşı biliyorsunuz. Yağa ihtiyaç varsınız. Yağsız olmaz. Onun için yumurtanın sarısıyla birlikte yenecek. Bizim ülkemizde uygulandığı gibi, kusura bakmayın, o kadar ters bir uygulama ki yalnız beyazını yenmekle vücut protein yapmaz, adele yapmaz. Bir de bunları söylemek istiyorum. Ayrıca doğal yağlar da tabii ki çok önemli. Yağ olmasa proteinler vücutta e, hakikaten e, gelişmez. Bunu da anlatmak istiyorum. Tabii ki e, amino asit derken sporculara veya işte spor e, e, komplekslerinde sporculara verilen protein tozlarının çok tehlikeli olduğunu açıklamak istiyorum. Protein tozları gerçek protein değildir. Hepsi zehir ve trans yağ doludur ve içlerinde hiç yağ olmadığı için hiçbir faydası yoktur. Spor olarak biliyorsunuz bir aerobik spor var, bir izometrik, bir aerobik var. İzotonik. Yani izometriklerde belki adele yapmak için kullanılabilir. Kullanırlar ama çok tehlikeli olduğu da söylemek istiyorum efendim. O halde Karatay beslenmesini uygulanacak, Karatay prensipleri uygulanacak, bol e, mineralli su içilecek, bol İngiliz karbonatlı su içilecek. Yani vücudun minerallerini yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Kansızlığa da bakılacak, demir de yerine getirilecek efendim. Özellikle e, hanım atletlerimizde e, e, gurur duyduğumuz filenin sultanlarında bunu rica ediyorum. Bol bol yumurta sarısıyla yenecek. Yalnız beyazıyla yumurta yemek tehlikelidir efendim. Saygılarımı, sevgilerimi ve bütün sporcularımızı başarılar diliyorum.